Ye bakalım, ye ye. Aferin sana, aferin aferin, ye ye ye. Aferin. O arkadaşlar, kim gelmiş? O arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım sizlerle birlikte. Kanalıma hemen abone olun arkadaşlar. Lütfen kanalıma hemen abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir videolarıyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün şimdi şehrime ne yaptıracağım biliyor musunuz? Şehrime zaten yaptırmıştım ve ta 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 ta, bakın arkamda görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, şehrime banka yaptırdım bildiğiniz gibi. Şimdi bankanın içini göstermemi istiyorsanız şöyle bir kanalıma hemen abone olup like atın. Sonra da hemen de yorum yapın arkadaşlar. Sonra da size arkadaşlar, şehrimde başka neler yaptırmamı istiyorsanız önce hemen bir kanalıma hemen abone olup like atın. Sonra da yorumları yazın. Ben de sizin neler yaptırmamı istiyorsanız sizin istediğinizi yerinize getireceğim arkadaşlar. İşte banka. Arkadaşlar, bankayı böyle yaptım bildiğiniz gibi. İşte böyle yaptım bankayı. Biliyorum diyeceksiniz ki banka böyle yapılmaz. Ya isterseniz bankanın sahibi olur ya da böyle banka böyle olur. Neden böyle cevabınızı alacaksınızdır arkadaşlar? Çünkü ben değişik olsun diye. Değişik ne demek biliyor musunuz? Değişik yani yeni yeni gibi şeyler gelen. İşte ben de çok güzel ve değişik olsun diye öyle yaptım. Mesela ya bu bozulmuşsa bunlardan para alabiliriz ya da bunlardan para çektiysek bunlara para vermek zorundayız. Bilmiyorum, işte ben böyle yaptım. Değişik değişik olsun diye. Daha da çok güzel olsun diye. O yüzden ben de böyle yaptım arkadaşlar, mecbur kaldığım için. Evet arkadaşlar, bu yüzden bunun için yapmıştım. Sonra başka neler yaptırmıştım baksanız arkadaşlar. Baksanız. Şimdi arkadaşlar zor çıktım birazcık. Şimdi bakın şeyimde bakın neler yaptırdım bu sefer. Evet arkadaşlar, bakın işte bakkalın cadde önü biliyorsunuz ki. Burası da kapalı alan yaptım. Çünkü bakın burada belki araba süren birisi varsa belki aşağı düşer diye. O yüzden buraya kapalı alan yaptım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma hemen abone olup like atabilirsiniz. Şehrimde başka neler yapmamı istiyorsanız önce hemen kanalıma abone olup like atın. Sonra da yorumlara yazın. Ben de sizin istediğinizi yerine getireceğim. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.